Fuara muazzam bir katılım ve ilgi söz konusu. Biz de Akçalı Boya olarak yeni ürün ve hizmetlerimizi tanıtmak için bu fuarda yerimizi aldık. Yeni ürünümüz Permomax Voal. Permomax ürün ailesi ustaların, boyacı ustalarının ve tüketicilerin bir boyadan beklediği tüm özellikleri bünyesinde barındıran ve maksimize eden bir ürün ailesi. Permomax Voal yeni ürünümüz ise silinebilirlik özelliğiyle, ekstra metrekare sağlama özelliğiyle, düşük VOC yani uçucu organik bileşenlerin oranlarının çok düşük olması özelliğiyle sağlıklı bir yeni ürünümüz. Bu sayede de aslında tüketiciye çiçekten duvarlar vaat ediyoruz. Yeni hizmetimiz ise PRD Şelale, Permolit Renk Dünyası Şelale Renk Makinamız. Tüketicilerin renk seçimi konusunda kafaları çok karışık. Boya renkten ibaret değil ama renk gerçekten mühim bir mesele. Dolayısıyla tüketiciler yüz binlerce renk arasından renk tercihi yaparken çok zorlanıyorlar. İşte biz bu kararsız müşterilere şelale makinamızla numune, yaş numune hazırlama hizmeti veriyoruz. Anında yüz binlerce renk arasından hızlıca o beğendikleri, kararsız kaldıkları renkleri seçebilecek, evlerine götürüp kararını verebilecek. Bizim yeniliklerimiz ve ilklerimiz, yeni inovatif ürünlerimiz ve hizmetlerimizle devam edecek.